Anlıyorum ben sizi de siz bizi anlamıyorsunuz. Ödevi bu çocuklar okula gelmeden bir hafta önce vermişsiniz. Sonra hiç işte derslerde falan da teslim tarihinden bahsetmemişsiniz. Haberleri yok çocukların.
Ben kim yeni geldi diye takip etmiyorum. Ödevini yarın teslim eden eder. Edemeyen de ona göre not alır.
Bari bir hafta süre verseniz. Çünkü bir gecede nasıl yetiştirsin bu çocuklar Suphi Bey? Ne olur.
Bu benim sorunum değil.
Tamam o zaman şöyle olsun, grup halinde yapsınlar. Kızlar ve erkekler grup olup ortak bir ödev teslim etsinler. Bir seferlik ayrıcalık tanırsanız çok sevinirim.
Bize uyar.
Elimizden geleni yaparız.
Peki Burak Bey. Bu seferlik sizin hatırınız için öyle olsun bakalım.
Of, teşekkürler.
Ee, bu sorunu da hallettiğimize göre ben ufak ufak kaçayım artık.
Hadi bakalım biz de gidelim. Teşekkürler.
Ee, şimdi ödevle ilgili bulduğum, biriktirdiğim bütün bilgiler bu dosyalarda. Ama en çok işinize yarayacak olan kitabı kütüphanede bulamadım.
Hadi ya. E ne yapacağız?
Hallederiz bir şekilde. Elimizden geleni yaparız.
Ya bilseydim evden getirirdim, kusura bakmayın.
Vallahi ben bu konuştuklarınızdan tek kelime anlamadım.
Senin yerine de biz yapacağız zaten ödevi. Anlamasan da olur, boş ver.
Temiz.
Adın ne senin?
Ceren.
Kime neye güvenerek geldin o saatte?
Fırat için, yani diğer arkadaşlar için de tabii, kitap getirdim. Yarın ödev hazırlamaları gerekiyor da.
Hadi ya. Bunlarsız olmuyor muymuş ödev?
Olmaz. Yani hazırlayamazlar.
Halil, sen şu küçük hanımı al. Islah evinin kapısının önüne kadar geçir.
Ee, kitapları size mi bırakayım?
Bunları da alıyorsun. Sırtlanıp yoluna.
Ama bu kitaplara çok ihtiyaçları var. Hem alt tarafı kitap. Siz verseniz.
Kızım sen nereye geldin farkında değilsin galiba. Islah evi bura. Öyle elini kolunu sallayıp kitapmış, deftermiş getiremezsin. Hele bu saatte içeri bile girmemen lazımdı.
Bir defalık izin verseniz. Gerçekten çok önemli bu ödev. Dönem ortalamamızı belirleyecek.
Ha işte asıl bu sebepten izin vermem.
Hadi bakalım evine. Annenin babanın yanına git. Buradan da buranın içinde adam olup olmayacakları belli olmayanlardan da uzak dur. Halil hadi. Buyur kardeş.
Lütfen bir defalık izin verin ne olur.
İyi madem tamam. Bırak. Ben veririm.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi akşamlar.
Buyur kardeş böyle geç. Kızlar müsait misiniz?
E, evet gelin.
Nasıl gidiyor dersler?
İyi.
Aa,
Alın bunu da doğru dürüst yapın ödevinizi.
aa, bu bizim aradığımız kitap. Nereden bildiniz? Kim getirdi?
Üzümü niye bağını sorma.
Rüya bak.
Hmm, çok hoş.
Şu fosforlu da çalışsın yoksa geri alırım kitabı.
Aa, çalışır çalışır tabii. Siz hiç merak etmeyin. Çok sağ olun Nizam amca. Yani abi. Yani müdür, müdürüm. Yani baş gardiyanım. Rüya hadi gel. Bak çalışırken bir şeyler öğrenirsin. Ne kapsan kar. Hadi.
Boş ver, bırak şunu ya, bizi yavaşlatır.
Şş, kızım. Ha, siz giderken ben üçüncü turu atıyordum be. İstesem var ya bir çırpıda öğrenirim hepsini.
E, iste o zaman kız. Hadi gel yanımda otur bari.
Kız seni mi kıracağım fındık? Hadi dur geleyim bekle.
Aa. Ay çok mutluyum. Bence her şey çok güzel olacak. Böyle içime içime doğuyor vallahi. Liseden birlikte mezun olacağız. Belki üniversiteyi de aynı şehirlerde okuruz. Evde tutarız birlikte. Ha? Olmaz mı?
Buna uyar.
Vallahi ben üniversite kazanmasam da kalırım sizle. Kafa kızlarsınız. Gerçi Peri biraz değişik ama onu da hallederiz değil mi kız?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.